وهو العلي العظيم ذو الجلال سبحان الله.
İhsan eyle. Bizleri ve zürriyetimizi daim namaz kılanlardan eyle. Bizleri şeytanın şerrinden, düşmanın şerrinden, nefsin şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden muhafaza eyle. Şefaatine nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bizlere dert, sıkıntı, keder, bela gösterme ya Rabbi. Hayırlı kazançlar, bol rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi geride kalan hep annesine, babasına, eş, dost, akrabasına sabrı cemiller, ecr-ü ceziller ihsan eyle ya Rabbi.
Kulumun gönül meyvesini kopardınız, ciğerparesini aldınız. Evet. İnna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Biz Allah'tan Allah'tan geldik. Emanetin yegane sahibi Allah'tır. Vakti saati geldiğinde bizi bir imtihan sürecindeyiz. Aslında ama şöyle yine ifade etmek istiyoruz. Kendisine gerek dünyevi gerek uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah Teala hepinizden razı olsun.
Uydum hazırda olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Başta miraçlarımız olmak üzere. Şimdi Fatiha.
Allah Allah. Düşmem lan. Yok düşer miyim? İyisin daha. Yol verin, yol verin, yol verin. Az yavaş. Az acele etmeyin. Abiler geçin. Yavaş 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 yavaş.
Öyle söylüyorlar.
Ne şeymiş? Çocuğu tutmuş. Atmamış. Atmış. Atmış. Ya bu nasıl buldu ben anlamıyorum ki bu ya. Şunun şartına
Abi.